Merhabalar, ben Yasemin öğretmen. Bu dersimizde kuvvet, iş ve enerji konusuna, ilişkisine değineceğiz. Hep birlikte şimdi başlayalım sevgili öğrenciler. Öncelikle fiziksel işle başlayacağız. İş ne demek konusuna girmeden önce kuvveti de size bir geçen yıldan hatırlatmak istiyorum sevgili öğrenciler. Kuvveti hatırlarsak geçen yıldan altıncı sınıf konularından şöyle bir bakalım. Evet. Kuvvet dediğimizde itme ve çekme olarak da adlandırılır. Duran bir cismi harekete geçiren, hareketli bir cismi durdurabilen, cisimlerin şeklini, yönünü, doğrultusunu değiştirebilen vektörel büyüklüğe biz kuvvet diyorduk çocuklar. Kuvvet harekete sebep olur. Bu hareket hızlanma olabilir, yavaşlama olabilir, dönme olabilir, durdurma şeklinde olabilir. Yine kuvvet şekil değişikliğine sebep olabilen bir etkidir. Sembolü F'tir, birimi Newton'dır, ağırlık da bir kuvvettir ve ölçüm aracı dinamometredir. Şimdi fiziksel iş konusuna geçebiliriz. Fiziksel anlamda iş yapmış olmak için yerine getirmemiz gereken iki tane şart var sevgili öğrenciler. Bu şartlar, birincisi bir cisme bir kuvvet uygulanacak. İkincisi de cisim uyguladığım kuvvet doğrultusunda yer değiştirecek, yani yol alacak. Bunlardan biri sağlanamadığı zaman fiziksel anlamda iş yapmış olmayacağız. Şimdi şuradaki örnek üzerine baktığımızda sevgili öğrenciler, burada bir cisim var. F kuvveti uygulayarak ben bunu delta x kadar yer değiştiriyorum. Yani buraya taşıyorum. Burada delta x alınan yolu gösteriyor. Evet, fiziksel anlamda işi hesaplarken kuvvetle, cisme etki eden kuvvetle alınan yolu, yani toplam yer değiştirmeyi çarpıyoruz. Ve karşımıza şöyle bir formül çıkıyor sevgili öğrenciler. Şimdi devam ediyoruz. Acaba hangi durumda fiziksel anlamda iş yapılır, hangi durumda fiziksel anlamda iş yapılmaz konularına. Şimdi burada bir duvarımız var ve bir A cismine etki eden F kuvvetimiz var. Burada F kuvvetini uyguluyorum ama gördüğünüz gibi herhangi bir şekilde bu duvarı aşıp bu cisim herhangi bir yol almıyor. Yol almadığı zaman ben ne kadar bu cisme kuvvet uygulasam da eğer bu cisim yer değiştirmiyorsa fiziksel anlamda iş yapılmaz sevgili öğrenciler. Evet. Alttaki örneğimize bakalım. Şimdi burada iki tane kuvvet etki etmiş. F bir ve F iki kuvvetleri aynı cisme etki ediyor. Şimdi F bir kuvveti yönünde x kadar da yol almış cismimiz. O halde bu cisim üzerine etki eden kuvvetlerden F bir kuvveti fiziksel olarak iş yapar. Ancak, ancak cisim F iki doğrultusunda yol almadığı için bu F iki doğrultusundaki kuvvetimiz iş yapmaz.
Evet, bunu da hatırladık. Ve burada F birin yaptığı iş F bir çarpı X kadardır. Yani uygulanan kuvvet çarpı alınan yol kadardır. Devam ediyoruz sevgili öğrenciler. Fiziksel anlamda işle ilgili konularımıza, etkinliklerimize. G ağırlıklı bir cisme. Şurada G ağırlıklı bir cismim var. Yerden H kadar yüksekliğe çıkarabilmek için, yani şuraya çıkarmak istiyorum. Çıkarabilmek için yapılan işi hesaplamamız isteniyor bizden. Acaba nasıl hesaplarız dediğimizde, şimdi bu cisme bir cismin ağırlığı kadar ağırlık yer çekiminden dolayı aşağı doğrudur. Buna etki eden tepki kuvveti yani F kuvveti ise yukarı doğrudur. Ben bu cismi kaldırırken ağırlığın tersi yönde bir kuvvet uygulayarak kaldıracağım. Dolayısıyla F kuvvetini buraya uygulayacağım. Bu uyguladığım yönle cismin aldığı yön, yani hareket yönü aynı olduğu için fiziksel anlamda iş yapmış olacağım. Burada yapılan işi hesaplarken de uyguladığım kuvvet F ile alınan yolu çarpıyorum. Şimdi F burada G'ye eşittir değil mi? G'nin eşiti de kütle ile yerçekimi ivmesinin çarpımıdır. G ile gösterilen, küçük g harfi ile gösterilen yerçekimi ivmesidir. Cismin ağırlığını bulurken de kütle ile yerçekimi ivmesini çarpıyoruz. Dolayısıyla M G. Buraya aslında G de diyebilirim. O halde burada yapılan iş G çarpı H kadardır. Veya siz burada şöyle de söyleyebilirsiniz. F çarpı H kadar, yani alınan yol kadardır da diyebiliriz. Evet, şimdi devam ediyoruz başka bir etkinlikle. Ortam sürtünmesiz ise bir cismi H yüksekliğine, şu yüksekliğe farklı yollardan çıkarmak ile yer çekimine karşı yapılan iş eşittir. Burada nasıl oluyor diye sorduğunuzda sevgili öğrenciler, bu cismi ben ister bir numaralı yoldan çıkarayım, ister iki numaralı, ister üç numaralı yoldan çıkarmış olayım. Yapılan iş değişmemiş oluyor. Yani burada yapılan iş nedir? Bu cismi alıp H kadar yüksekliğe çıkarmak. O zaman hangi yolu kullanırsam kullanayım, yapılan işler eşit olur. Çünkü burada hedef H yüksekliğine çıkarmak. Verilen düzeneklerdeki ağırlıkları bulundukları yerden alınıp yere bırakılıyor. Üzerinde ağırlıkları yazıyor, görüyorsunuz iki G, G gibi ve yerden yükseklikleri de gösterilmiş. Buna göre yer çekimine karşı yapılan işin ağırlığa bağlı olduğu gösterilmek istenirse, şimdi yer çekimine karşı yapılan işin ağırlığa bağlı olduğunu göstermek istiyorum. O halde diğer bütün şartlar aynı kalacak. Sadece ağırlığı değiştireceğim. Şimdi tek tek bakıyorum o halde. K ve L'ye, K ve L'yi alsam. K ve L'nin Ağırlıkları farklı ama yükseklikleri de farklı. O yüzden bunu alamam sevgili öğrenciler. Çünkü sadece ağırlığın etkisini karşılaştırmam gerekiyorsa yüksekliği de aynı anda değiştirmemeliyim. O sabit kalmalı. Bu seçenek gitti. K ve M'ye bakıyorum. K ve M, şu ikisini karşılaştırdığımda evet, ağırlıklar farklı. Güzel olur o halde. Ve H kadar yüksekliğe çıkarılmak isteniyor. O zaman ben bu ağırlığın etkisini yer çekimine karşı yapılan işin ağırlığa bağlı olduğunu gösterebilmek için bu iki deney düzeneğini kullanabilirim. Yani K ve M benim cevabım olacaktır. Yine de hızlıca diğerlerine de bakalım. K ve N'ye baktığımda K ve N'nin ağırlıkları farklı ama aynı zamanda yükseklikleri de farklı. O halde yine olmaz. L ve M'ye bakıyorum. Ağırlıkları eşit. O zaman ben nasıl ağırlığı test edeceğim? Olmaz. Hem de yükseklikleri farklı. Burada yükseklik test edilebilirdi. Ağırlık değil. O yüzden bu seçeneği de eliyorum sevgili öğrenciler. Şimdi durmakta olan bir cisme hareket doğrultusunda uygulanan kuvvetin yola bağlı grafiği şekildeki gibidir. Kuvvet yol grafiği verilmiş. on metre sonunda, bakın burası on metre. on metre sonunda kuvvetin yaptığı iş kaç jüldür diye sormuş. Bu arada işin birimi jüldür çocuklar. Şöyle bir hatırlatma yapalım. İş neydi? F çarpı alınan yoldu. Yani şuraya kuvvet çarpı alınan yol ya da toplam yer değiştirme. Şurada neydi? İşte. Şimdi kuvvet birimini Newton, yol birimini metre olarak alırsam Newton çarpı metre bana joule olarak dönüş yapar. Yani joule iş birimidir. Bu arada iş ve enerji birimleri de aynıdır sevgili öğrenciler. Şimdi o halde on metre sonunda kuvvetin yaptığı işin kaç joule olduğu sorulmuş. Burada size şöyle bir yol gösterebilirim. Zaten iş kuvvetle yolun çarpımı olduğuna göre. Burada şu taralı bölgelerin alanı bana yapılan işi verir. Yani şu dikdörtgenin alanını bulabilir miyim sevgili öğrenciler matematik kuralı gereği? Şurası beş çarpı, burası dikdörtgenin alanı değil mi? Şu yüksek, yani şu bölümü kuvvet de kırk Newton'mış. O zaman beş çarpı kırktan burası kaç olur? iki yüz. iki yüz joule. Peki şuradaki üçgenin alanını bulabilir miyim? Bulabilirim. Yani bu çizgi grafiğinin altında kalan alan yapılan işe eşittir. Şurada bir beş kan, beş ile on arasında beş birim var. beş çarpı üçgenin yüksekliği kırk bölü iki diyorum. Çünkü üçgenin dik kenarlarını çarpıyorum ve ikiye bölüyorum alanını bulurken. O zaman buradan da kaç joule gelir? beş, beş kere dört yirmi. iki yüz bölü ikiden yüz joule. O halde bu iki yüz joule ile yüz, yüz joule'ü topladığımda toplam üç yüz joule'lük iş yapılmıştır.
Evet. Gelelim enerji konusuna. Enerji iş yapabilme yeteneğinin adıdır. Yapılan iş kadar enerji cisme aktarılır. Burada enerjiyi gruplandırırken kinetik enerji, potansiyel enerji ve ikisinin toplamına da biz mekanik enerji diyeceğiz sevgili öğrenciler. Kinetik enerji dediğimizde şuraya alıyorum sevgili öğrenciler. Kinetik enerji. Kinetik enerji cismin kütlesine ve cismin kütlesine ve cismin hızına yani süratine bağlıdır. Evet. Eğer cismin, cisimlerin kütleleri eşitse hızına yani süratine bakarız. Sürati büyük olanın kinetik enerjisi de büyüktür. Eğer cisimlerimizin süratleri eşitse, hızları eşitse bu sefer de kütlesine, dolayısıyla ağırlığına bakmış oluruz ve hangisinin kütlesi büyükse onun kinetik enerjisi de büyük demektir. Burada kinetik enerji ile kastedilen cisimlerin hareketinden dolayı sahip olduğu enerjidir. Yani bir cismin belli bir hızı varsa, hareket ediyorsa o cisim kinetik enerjiye sahiptir. Dediğimiz gibi iki kurala bağlıdır. Cismin kütlesine ve cismin süratine bağlı olarak, doğru orantılı olarak bunlara bağlı olarak artar. Potansiyel enerji ise cismin durumundan dolayı sahip olduğu enerjidir. Potansiyel enerjiyi ikiye ayıracağız. Çekim potansiyel enerji bir diyorum. Çekim potansiyel enerji ve ikinci olarak da esneklik potansiyel enerji olmak üzere. Çekim potansiyel enerji cismin yine kütlesine ve cismin yerden yüksekliğine, yerden yüksekliğine bağlıdır. Burada cismin kütlesi otomatikman cismin ağırlığı da, ağırlığını da etkilediği için e, kütlesi büyük olan cismin ağırlığı da büyük olacaktır. Yani kütle verilmeyip ağırlık verilmişse ağırlığı büyük olanın çekim potansiyel enerjisi daha büyüktür de diyebiliriz. Yani burada kütle ağırlığı otomatik olarak artırır. Kütlenin büyük olması ağırlığı da artırır. Yani bir cisim çekim potansiyel enerjinin bu arada diğer ismi yer çekim potansiyel enerjidir aslında ama biz burada kısaca çekim potansiyel enerji diyoruz. Cismin yüksekliğinden ve ağırlığından dolayı sahip olduğu enerjiye biz çekim potansiyel enerji diyeceğiz. Esneklik potansiyel enerji ise esnek cisimlerin sahip olduğu, e, örneğin bir yayın sıkıştırılması veya gerilmesi sonucunda üzerinde depoladığı enerjiye biz esneklik potansiyel enerji diyeceğiz. Burada Potansiyel enerjisinin durum enerjisi olduğunu da belirtelim. Cisimlerin durumundan dolayı sahip olduğu enerjidir. Mekanik enerji ise potansiyel enerji ve kinetik enerjinin toplamıdır. Yani bir cismin sahip olduğu potansiyel ve kinetik enerjilerin toplamına biz mekanik enerji diyeceğiz sevgili öğrenciler. Bir soru üzerinden etkinliklerimizi yapmaya başlayalım. Kütleleri ve süratleri belirtilen K L M araçlarının hareket yüzeyleri ve yönleri aynıdır. Kinetik enerjinin cismin kütlesine ve cismin süratine bağlı olduğunu gösterebilmek için hangi araçlar beraber gözlemlidir? Biz bu tarz etkinliklere kontrollü deney diyoruz sevgili öğrenciler. Eğer cismin kütlesine bağlı olduğunu ölçmek istiyorsak, deneme, test etmek istiyorsak sadece cismin kütlesi değişmeli ve diğer bütün şartlar aynı kalmalıdır. K ile L'ye bakıyorum. K ile L'nin kütlesi farklı mı? Biri M, diğeri iki M ama sürati de farklı. O zaman bu olmaz. Kütlesine bağlı olduğunu bununla ölçemem. Bakıyorum L ile M'ye. Kütleler farklı, süratler aynı. Evet, bu olur. Ölçebilirim. L ile M'ye bakıyorum. L ile M'nin kütleleri farklı. Biri iki M, diğeri M. L ile M'nin kütleleri aynı olduğu için bu zaten olmaz. Şimdi süratine bağlı olduğunu test etmek istiyorsam sadece sürat değişecek. Bunda sadece kütleyi değiştirmiştim. Diğer her şey aynı kalmıştı. Yani L ile M ve Şimdi süratine bağlı olduğunu göstermek istiyorsam sadece sürati değiştirmeliyim. Diğer her şey aynı kalmalı. Şimdi şu iki seçenek kalmıştı. Hemen bakıyorum K ile M mi, K ile L'yi mi seçmeliyim diye. K ve M'ye bakıyorum. Şu ikisine bakıyorum. Ee, sadece süratlerini değiştireceğim. Evet. V'den iki V'ye zaten kütleleri de eşit. O zaman bu olur. Bir de K ile L'yi kıyaslayalım. K ile L'ye baktığımda süratleri farklı ama kütleleri de farklı. O yüzden bu eleniyor sevgili öğrenciler. Bizim doğru cevabımız B seçeneği oluyor. Başka bir etkinlikle devam ediyoruz sevgili öğrenciler. Cisimlerin yere göre potansiyel enerjilerini bulmamız isteniyor bizden. Şurası yer. X cisminin kütlesi üç M, Y cisminin kütlesi iki M, Z cisminin kütlesi de M kadarmış. Şimdi burada X noktasındaki üç M, yani X cisminin yere göre potansiyel enerjisini bulurken Enerji potansiyel X noktası için dediğimizde bu cismin kütlesini alıyorum. üç M. Yer çekimi ivmesine de yer, e, G dediğimde ve yerden yüksekliğini aldığımda, yani üç M'in şuradaki yüksekliği ne kadar sevgili öğrenciler? Şurası H kadar. Aslında şurada M çarpı G cismin ağırlığı oluyor. Bunu da unutmayalım, hatırlamış olalım. Yani cismin potansiyel enerjisi cismin ağırlığı ve yerden yüksekliğine bağlıdır. Ağırlığı bulurken de ne yapıyorduk? M çarpı G diyorduk zaten. Yani kütlesiyle yerçekimi ivmesini çarpıyorduk. O zaman burada enerji potansiyel X, yani X noktasındaki potansiyel enerjiyi bulmamız gerektiğinde üç M G H diyoruz. Şimdi Y noktasındaki enerji potansiyeli bulalım. Cismin kütlesi ne kadarmış sevgili öğrenciler? iki M. Çarpı yer çekimi ivmesi çarpı yerden yükseklik. Şu yüksekliği alıyoruz. Yerden yükseklik olarak bakın iki H kadar. O zaman burada enerji potansiyel Y noktası dediğimizde iki ile ikiyi çarptığımızda dört M G H. Zaten şu M G H'lar gördüğünüz gibi sabit. Şimdi peki Z noktasındaki potansiyel enerjiye bakalım. Kütlesi ne kadarmış? M kadarmış. Yer çekimi ivmesini G alıyorum. Yerden yükseklik bir, iki, üç H kadar. üç H aldığımızda burada üç M G H şeklinde bir sonuç var. Şu sabitti zaten. Yani burada üçün katı, burada dördün katı, burada da tekrar üçün katı. O halde X ve Z'nin potansiyel enerjileri eşit ama Y'ninki bunlardan büyük. Şimdi esneklik potansiyel enerjisine sahip cisimler için durumlarından hangileri örnek olarak verilebilir? Gerilmiş lastik esneklik potansiyel enerjiye sahip midir? Evet. Şişirilmiş çocuk balonu? Evet. Esnek cisimlerin sahip olduğu enerji esneklik potansiyel enerjidir. Bu arada esnek cisimlerin ne demek olduğunu da hemen bir hatırlayalım isterseniz. Kuvvet uygulandığında şekli değişen, kuvvet ortadan kalktığı zaman eski şekline dönebilen cisimlere biz esnek cisimler diyoruz. Örneğin kauçuk gibi, örneğin sünger gibi, örneğin yay gibi, örneğin paket lastiği gibi. Yine smaç vuruşu sırasında şekli değişen voleybol topu da esneklik potansiyel enerjisine sahip cisimlere örnek olarak verilebilir. Burada üçü de sorumuzun cevabı olacak, etkinliğimizin cevabı olacak.
K hizasından serbest bırakılan cismin kütlesinin büyüklüğü M kadardır. Bu cisim ile ilgili. Şu K hizasından da serbest bırakılıyor aşağı doğru. Bu cisim ile ilgili ifadelerinden hangileri yanlıştır? Şimdi tek tek bakalım sevgili öğrenciler. Cismin L noktasındaki potansiyel enerjisi M noktasındakinden daha büyüktür. L noktasındaki, yani şuradaki potansiyel enerjisi diyor M noktasındakinden daha büyüktür. Evet, bu bilgi doğru. Çünkü şu L noktasında şöyle bir H yüksekliği var sevgili öğrenciler. M noktasına göre daha yüksekte bulunduğu için. Zaten burada da kütlesi M kadar, kütlesi değişmiyor ama yükseklik burada fazla olduğu için e, cismin L noktasındaki potansiyel enerjisi M noktasından daha büyüktür ifadesi doğru bir ifadedir. İkinciye bakalım. Cisim en büyük potansiyel enerjiye K noktasındayken sahiptir. Şuradayken, çünkü şurada da bir yükseklik var. Buraya da bir H kadar daha desek yükseklik ve e, cismin ağırlığı arttıkça e, potansiyel enerji artıyordu. Ama burada kütleler aynı olduğuna göre, kütle değişmediğine göre yükseklik arttıkça çekim potansiyel enerjisi de artar. Bu da doğru. Üçüncüye bakalım. Serbest bırakılan cisim üzerinde hiçbir kuvvet iş yapmamıştır deniyor. Bunlar doğru olanlar bu arada, cevap değil. Bu doğru. Biz yanlış olanı aradığımıza göre yanlış cevaba bakıyoruz. Serbest bırakılan cisim üzerinde hiçbir kuvvet iş yapmamıştır diyor. Hayır, aşağı doğru yer çekimi kuvveti dediğimiz ağırlık, yani yer çekimi kuvveti iş yapmıştır. Burada bize yanlış olan cevabı sorduğu için şu ikisine doğru dedik sevgili öğrenciler. Yanlış cevabımız yalnız üç. Burada da iş yap, yapmamıştır değil, yer, e, yer çekimi kuvveti burada iş yapmıştır diyoruz. Evet sevgili öğrenciler, bu dersimiz de buraya kadar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.